Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Brawl Stars'a giriyorum. Girdim. Tamamdır arkadaşlar. Arkadaşlar tamam.
Mutfak bıçağı al gel. Ders yapıyorsun. Bıçağı getirsen bana iyi olur.
Tamam arkadaşlar. Dedemi hallettim. Şimdi giriyorum. Tamam. Arkadaşlar, ben bu hesabı çekilişte vereceğim. İsteyenler varsa durun. Bir şey. Tamamdır arkadaşlar, sıkıntı yok. Karakterlerimize bakalım. Arkadaşlar, kötü oynuyor demeyin. Bayağı iyi. Göre iyi oynamıyorum. Tabii yapacağım. Aga Brawl Pass alacağım. Of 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 of. Bir de buna girmişim arkadaşlar ya. Bunu tabii yeni. De yani. Belli. Bak abicim, yeniliyoruz dedim. Sonunda kazanıyoruz. Oo. Biraz abi. Yedik ya. Kardeşim çok uzak. Aman. Kardeşim, bu topu atamıyorsunuz ya. Bu ne biçim iş? Oh. Ah be. Ah abi, gol olmuş. Böyle kötü oynuyor diyorsunuz arkadaş. 8 kupa kastık.
Let's settle this beef.
Arkadaşlar, teke giriyorum. El Primo değil de şöyle bir Piper Show yapalım sizin için. Sizin için yapıyorum arkadaşlar bu Piper Show'u da yani.
Arkadaşlar Piper Show'u bildiğiniz üzere çok zor yapılan bir şey yani. Öyle değil yani. Lazali yapabiliyor arkadaşlar. İnşallah YouTube kanalıma Lazali gelir. Amin Allah'ım. İnşallah Lazali ile birlikte buluşuruz arkadaşlar. İnşallah. Ve Lazali ile olmak istiyorum arkadaşlar. Yani tanırsınız Lazali'yi ve Lazali ile birlikte iletişim kurmak istiyorum. Ve Lazali'yi şey yapmayacağım. Neydi arkadaşlar? Aramaya çalışacağım ama numarası yok yani. Alacağım bir yerden de. Şimdi aha, arkadaşlar Piper Show yapabilirim şimdi. Bir yerden çıkacak şu. Tiki diye bir bul var. Oh. Piper Show'un asıl kaynağı adamı güzel öldürmek. Adamı güzel öldürmek de arkadaşlar. Şimdi biraz sonra size arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Allah rızası için bir like atıp abone olun lütfen arkadaşlar. Çok gerekiyor ya. Abone olun ya. Sadece aboneleri eksik. Ha abi ya, Piper'dan yedik ya. Tamam karakterleri. Arkadaşlar inşallah ya. İnşallah bir like abone olun. Arkadaşlar abonelerim çoğalsın, söz veriyorum. Size bir hesap çekiliş yapabilirim. Bunu yapabilirim. Bunu yapabilirim. Hatta buna da değil başka hesaplarda yapabilirim. Oho. Kaç hesap yaparız arkadaşlar ya. Oho. Neler yaparız neler. Yeter ki, sırf yeter ki abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çok seviyorum. Like atıp abone olursanız benim için de iyi olur yani. Arkadaşlar Berat Ali ile hiçbir şey değil ama Berat Ali'yi seviyorum arkadaşlar. Onun da videolarına katılmak istiyorum. Ama arkadaşlar o nerede oturduğunu bilmiyorum. İnşallah yorumlara yazarsınız. Berat Ali'nin nerede oturduğunu bilenler yazsın. Bilmeyenlerin yazmasına da gerek yok arkadaşlar. Bilenler yazsın yeter. Aha abicim Nita geliyor. Nita. Abicim internetim kasıyor. Ha, tamam sıkıntı yok yine de. O beni yer. Yer. Tamam dur bir. 2 dakika 8 bitle girmişim yanlışlıkla. Yok bilerek. Sizi kandırıyorum. Rek diye bir şey koymuş ismini. Tamamdır, sıkıntı yok arkadaşlar. Yani bitle girdiğimiz için öyle de kızgın değilim yani. Tamamdır. Peki bit neden bu kadar yavaş? Max to the max. Arkadaşlar YouTube kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ne kadar like atarsanız o kadar iyi olur. Aha. Abicim bir 5000 olsa bile yeter ya. 5000 abone olsam bile yeter. Arkadaşlar ya. Bu kadar da şey yapmayın ya. Abicim ya. Bu ne ya? Bu ne abi ya? <laughs> Tamam abicim 5. olduk. 3 kupa kastık. Çok kasmaya başladık.
37 kupa kastım ve kardeşim. Ve neyle gireceğim? Ben de bir Penny Show yapalım. Penny'yi sevenler varsa abone olup like atmayı unutmasın. Arkadaşlar bak bu hesap, bak bir like abone atın. Bu Crow'lu hesabı vereceğim. Çekilişten mi? Üstüne elmas da ekleyeceğim. Bir 200, bir 700, 800, bir 1000, 1000, 1400 eklerim yani arkadaşlar. 4000 taş. Kaç mega challenge yaparsanız 50. Hemen şöyle ortayı ben temizleyeyim. Tamamdır aga, doğru. İnşallah zaten YouTube kanalına da gelirim. Belli olmaz yani arkadaş. Kazali bir tanıyor musunuz bilmiyorum. Benim kuzenim. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Kazali zaten Lazali. Hemen yemeyin yani abicim. Öf öf öf. Şimdi arkadaşlar şöyle şunlara saldıracağım. Aha şerefsize bak. Aga pusu kurmuş. Aga bu ne? Aga. Ha. Neredesin ya Taret ya? Tam da ölecek zamanı buldun ha. Harbi tam da ölecek zamanı buldun. Tam da ölecek zamanı. Tamamdır hadi kardeşim hadi öl ya. Ya ya şöyle şöyle bir like atalım mı? Burada kimse yoktur inşallah, aynen. Abi 9 yüklük olduğuma göre yani tamam. Aldım. Hemen almasam önce taret alabilirim ama. Ama arkadaşlar birinci aldık. Süper. O şey. Arkadaşlar 10 tane. Ho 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 ho. Ho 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 ho. No no no. Hadi alacağım alacağım. Jackie değil de. Bir Pam'i deneye bastım ya. Abicim ya çok özür dilerim arkadaşlar. Neden Pam'i deneye basıyorum? Bilmiyorum arkadaşlar. İnşallah bir like atarsanız arkadaşlar. Yanlışlıkla girdim oraya. Sıkıntı yok. Şimdi bir maç atıp sonra da videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Videoyu orada sonlandırıyorum. Arkadaşlar inşallah YouTube'un kanalımın adı da söylüyorum ki girin. YouTube kanalımın adı Berat Orkun. Ay Berat Orkun diyorum. Limit is big. Hatta öyle de değil arkadaşlar. Lazeli yazın çıkar yani fotoğrafı. Hatta durun be arkadaşlar şey koyalım.
Neydi? Şey koymak istiyorum. Neydi adı? Güzel bir isim koyacağım da. Durun bir arkadaşlar. Şu an YouTube kanalı açacağım için birazcık heyecanlıyım. Tamamdır. Ben şöyle can şeyimi koyayım. Klasik bit almış. Yok, klasik bit değil. Arkasında böyle kırmızı diye gözüktü. Tamamdır arkadaşlar. Anlatmaya devam edeyim. İsmimi Görkem Crop koyacağım. Ay, Görkem Pro koyacağım arkadaşlar. İnşallah like atarsınız ve abone olursunuz. Beni çok mutlu edersiniz. Arkadaşlar, beni mutlu etmekten başka ne güzel bir şey. Abi Leon'a koyarım. Dedim de Leon'a koyabilirim. Ama ben Leon'u gördüm ama yakından görebiliyorum. Dördüncü oldum. Tamam. Şimdi arkadaşlar videoyu burada kapatıyorum. Hadi kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Aha arkadaşlar. Mega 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 mega. Abicim hadi lan, hadi lan. Sizin için kasıyoruz. Hadi lan, hadi lan. Bunu da başka zaman mı kassam yoksa şimdi mi kasayım? Hadi lan arkadaşlar, sizin için şimdi kasıyorum. Ama arkadaşlar şu an 10.35 videoluk şey yapmışız da inşallah abone olursunuz. Like atarsınız. Beni mutlu edersiniz. Oğlum 700 kupa kastık, 750. 6002 8 biti alırken birazcık yüzümde heyecan oldu, yani iyi bir şey. Burada arkadaşlar tamam hadi lan, bu maçtan sonra kapatıyorum çünkü arkadaşlar yoruldum yani, böyle öleyim hatta bilerek. Hayır, bilerek ölüyorsam arkadaşlar aynen kupa eksileyim hatta. Bir ultim de olsun gidip. Ama 9 kişi kaldı. Bir yenmeye çalışayım. Ben şöyle dal adama. Ya bu kadar abicim ya, yapacağım şey bu. Ya vay anasını çok olmaz. Burada koş lan. Hayır. Sen beni değil, ben seni alırım. Şimdi arkadaşlar tamamdır. Görüşürüz.